Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, şimdi bir papatya ile karşınızdayım. Değerli öğrenciler, bakın papatyamız bahar gelmiş ve açmış. 3 yaprak olarak açmış. Seviyor, sevmiyor, seviyor yapıyoruz biliyorsunuz. Papatyanın yapraklarını kopartırken. Evet, papatyamızın kökü toprağın altında bakın. Papatyamızın taç yaprakları açmış 3 tane. Bu taç yapraklarında isim kökü, fiil kökü ve ortak kök yazıyor. Evet, konumuz köktü. Sözcüğün anlamlı en küçük parçasıydı kök. Değerli öğrenciler, evet, sözcüğün anlamlı en küçük parçası kök idi. Peki kaç tür kök varmış? İsim kökü, fiil kökü ve ortak kök olmak üzere 3 tür kök var değerli öğrencilerim. Şimdi bu dersimizde, bu sunumumuzda isim kökü üzerinde duracağız. Hemen hemen fiil kökü, isim kökü, ortak kök şeklinde çiçek açan papatyamızı alıyorum ve örneklerimizi hemen buraya koyuyorum değerli öğrenciler. Daha önce kullandığımız örnekler. Evet değerli öğrenciler, göz, ev, kol, söz, ben, sen, o, bu, şu, ot, papatya, kuzu, buğday, su, göl, deniz, dere. Değerli öğrenciler, bu sözcükler etrafımızda gördüğümüz varlıkları karşılayan sözcüklerdir. Biz Türkler Türkçe olarak görme organını göz olarak adlandırmışız, isimlendirmişiz. İngilizler eye demiş, Ruslar farklı bir şey demişlerdir. Çinliler çan, çun, çun, onlar da kendi dilinde farklı bir şey ifade etmişlerdir. Afrika kıtasında farklı söylenir. Fransızlar farklı bir şekilde ifade etmişlerdir. Evet, biz Türkçe olarak yaşadığımız yere, barındığımız konuta ev demişiz. İngilizler mesela house demişler değerli öğrenciler. İsim neydi? Varlıkları karşılayan sözcüklerdi. Varlıkları karşılayan sözcüklerdi. Biz bu baharda güzel koku veren, güzel görünen bu varlığa ne demişiz? Bu bitkiye ne demişiz? Çiçek demişiz. Papatya demişiz sevgili öğrenciler. Diğer dillerde de farklı şekilde adlandırılmış. Evet, isim neydi? Varlıkları karşılayan sözcükler. Buradaki sözcüklerin hepsi de isim mi değil mi? Önce onu bulalım sevgili öğrenciler.
Nasıl buluyoruz? Çok kolay. Daha önceki dersimizde ifade etmiştik. Sözcüğün önce kökünü buluyoruz. Sözcüklerin kökünü buluyoruz. Köklere mekmak ekini getiriyoruz. Mekmak ekini getiriyoruz. Anlamlı olmuyorsa bu isim kökü. Evet, hemen getirelim bakalım mekmak ekini. Evet. Gözmek anlamsız oluyor bakın. Anlam bozuluyor. Evmek, kolmak, sözmek anlamsız oluyor. Sözcüklerin anlamı bozuluyor. O zaman biz buradan neyi anlıyoruz? Göz, ev, kol, söz isim kökü. Hemen ben, sen, o, bu, şu örneklerini getirelim. Ben, mek, sen, mek, o, mak, bu, mak, şu, mak olmuyor bakın. Ben, sen, o, bu, şu anlamlı birer sözcük iken mekmak ekini getirdiğimizde anlamsız oluyor, anlatım bozukluğu oluyor. Herhangi bir şey ifade etmiyor. Evet, sıradaki örneklerimizi getirelim. Ot, papatya, kuzu, buğday. Ot, mak, papatya mak, kuzu mak, buğday mak olmuyor bakın. Anlamsız oluyor. Demek ki ot, papatya, kuzu, buğday biz isim köküdür diyoruz. Mekmak ekini getirerek isim kökü olup olmadığını kolaylıkla anlıyoruz. Anlamsız oluyorsa, anlam bozuluyorsa değerli öğrenciler isim kökü diyoruz. Bakın. Sözcüğün köküne mekmak getirilince anlam bozuluyorsa isim köküdür. Su, mak, göl, mek, deniz, mek, dere, mek olmuyor bakın, anlam bozuluyor. Ama su, göl, deniz, dere bunlar varlıkları karşılayan sözcükler, isimlerdir. Anlamlı en küçük parçalar olduğu için de isim köküdür değerli öğrenciler bunlar. Evet, mekmak getirerek biz bir sözcüğün isim kökü mü yoksa fiil kökü mü olduğunu kolaylıkla tespit edebiliyoruz. Evet, şimdi değerli öğrenciler kökü sözcüğü verelim ek almış olarak. Sonra kökünü bulmaya çalışalım. Mesela gözüm sözcüğü üzerinde duralım. Gözüm. Gözüm sözcüğü en küçük anlamlı parçasını bulalım. Gözüm, göz. Daha küçük parçaya bölemiyorduk. Hemen mekmak getiriyoruz. Gözmek olmuyor bakın, isim kökü diyoruz. Evin derken in ekini getirdik. Evin en küçük anlamlı parçasını buluyoruz. Evin sözcüğünün evdir en küçük anlamlı parçası. Evmek olmuyor, isim kökü diyoruz. Kolu U'ya atıyoruz. En küçük anlamlı parçayı bulalım. Kökü bulalım. Kolu sözcüğünün kökü koldur. Kolmak olmuyor. İsim kökü. Sözümüz sözcüğünün kökü sözdür. Mekmaktan uygun olanını getiriyoruz. Sözmek olmuyor bakın. O zaman söz isim kökü. Evet.
Şimdi buraya bakalım, sağdaki örneğe bakalım. Bakın sula sözcüğü, sula sözcüğünün en küçük anlamlı parçasını bulalım. Sudur. Sumak olmuyor bakın. Mekmak eki getiriyoruz. Sumak olmadığı için su isim köküdür diyoruz. Gölcük sözcüğünün en küçük anlamlı parçasını bulalım. Göldür değerli öğrenciler. Gölmek olmuyor. Göl nedir burada o zaman? İsim kökü. Denizci sözcüğünün en küçük anlamlı parçasını bulalım. Denizdir değerli öğrenciler. Denizmek olmuyor. Mekmaktan uygun olanı getiriyoruz. Denizmek olmuyor. Deniz isim köküdür. Dereler sözcüğünün anlamlı en küçük parçası hangisidir? Deredir değerli öğrenciler. Deremek olmuyor bakın. İsim kökü. Evet, isim kökünü bulmak için anlamlı en küçük parçayı buluyoruz. Önce sözcüğün anlamlı en küçük parçasını buluyoruz. Sonra mekmak ekini getiriyoruz. Uymuyorsa isim kökü diyoruz. Evet değerli öğrencilerim. Şimdi sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Umarım anlamışsınızdır isim kökünü nasıl buluyoruz. Sıradaki etkinliğimizde çoktan seçmeli bir sorumuz. Yeni nesil bir soru değil. Klasik bir test sorusu. Aşağıdaki hangi sözcüğün kökü isim kökü değildir? Evet. Önce kökü bulacağız. Sonra mekmak getireceğiz. İsim kökü mü değil mi? Bakacağız. A şıkkına bakıyoruz. Önce A şıkkını eliyorum. B şıkkından devam edelim. B nehirlerimiz. Nehirlerimiz sözcüğünün kökü nedir değerli öğrenciler? Nehirdir. Mekmak getiriyorum. Nehirmek olmuyor bakın. Nehirmek olmuyor. Demek ki bu isim kökü. C şıkkında denizcilik sözcüğünün kökü denizdir değerli öğrenciler. Denizdir. Denizmek de olmuyor bakın. Bu da isim kökü. Bize isim kökü değildir diyor. Nehir isim kökü. Deniz isim kökü. Mimarlık sözcüğüne bakıyoruz. Kökü nedir? Mimardır. Mekmak getirdim. Mimar mak olmuyor bakın. Anlamsız oluyor. Mimar isim köküdür. B, C, D'de isim kökü. Nehir, deniz, mimar. A şıkkına bakıyoruz. Bize isim kökü olmayanı soruyor. Okudum. Evet, okudum sözcüğünün kökü okudur. Değerli öğrenciler, burada şu yanılgıya asla kapılmayalım. Hocam okuyu da parçalara bölebiliyoruz. Ok şeklinde. Ok ile okumak eylemi arasında herhangi bir anlam ilişkisi olmadığından dolayı oku sözcüğünü değerli öğrenciler, oku sözcüğünü biz ok şeklinde parçalayamıyoruz. Dolayısıyla A şıkkında sözcüğün kökü okudur. Mekmak getirdik bakın. Okumak oldu. Burada uygun düştü. Demek ki A şıkkı isim kökü asla değil. Çünkü mekmak getirdiğimizde isim köklerine anlam uygunsuz oluyordu. Saçma sapan bir anlam ortaya çıkıyordu değerli öğrenciler. Evet, bir sonraki konumuz fiil kökü olacak. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın.